Sigorta mı? Ay sigorta deyince sigortalarım attı bak yine. Ay şekerim yaptırsan bir dert, yaptırmasan ayrı dert. Ay yaptırsam bütün yıl burnum akmaz eminim. Yaptırmasam nezlesi bakterisi böyle damat alayıyla gelir. Ay bu nasıl bir ikilem, nasıl bir çıkmaz. Yine kayboldum birinci dünya problemlerinin içinde. Sen de bir şey söylemiyorsun 2 saattir. Ne yapalım, kimlere giden ben? Hipokrat, Lokman Hekim. Hanginiz müsaitseniz bir işaret gönderin bana ne olur. Ay bir yanım cebin rahat etsin diyor, bir yanım kafan rahat etsin diyor.
Aslında ikisi de rahat edebilir çünkü Allianz'da sağlıklı puanlar var.
Ne?
Allianz'lı olduğun için cüzdanına %3 puan yükleniyor. Ha diyelim ki kendine çok iyi baktın. Kaptın %2,5 puan daha. Biriken bütün bu puanlarını da ister poliçeni yeniletirken kullanıyorsun, ister yenisini satın alırken kullanıyorsun. Buna da sağlıklı bir an, sağlıklı puan diyorlar. Sağlıklı puanlarla her türlü sen kazanıyorsun.
Ah, ikna ettin kız 2 dakikada beni. Ay sen ne kadar hazırlıklı gelmişsin bu sohbete. Şimdi başka sohbete geçsem, mesela kocamdan yakınmaya başlasam, yine aynı verimi alabilir miyim senden acaba? Seni görür görmez çok kanım ısınmıştı zaten. Bana da benziyorsun.